Beyler çevirme var.
Çevirme mi? Kuzu mu, piliç mi? Vallahi benim kanepem var. Siz yiyin.
Ha yok yok. Polis çevirme. Yer misin?
Oo, usta. O bu saatte ağır gelir.
Ne yapacağız?
Ne yapalım, duracak halimiz yok. Ben üstlerine süreceğim. Zülfikar'la taş kafada ateş açar, öyle çıkarız oradan.
Ne?
Geliyoruz, geliyoruz. Sakin. Haydi bakalım. İyi akşamlar memur bey.
İyi akşamlar. Ehliyet, ruhsat lütfen.
Tabii, tabii.
Alkol aldık mı?
Kim? Ben mi? Ben katiyen ağzıma bile sürmem. Asla.
Siz nereden böyle?
Düğünden.
Düğünden.
Beyefendinin nesi var?
Oo, içtim biraz da işte.
Nasıl işte? Hani alkol almamıştınız?
Bir dakika. Bir dakika memur bey, benim bunlarla bir alakam yok. Ben aracın şoförüyüm ya. Affedersin ama bu insanlar içen, her türlü de rezaleti yiyen iğrenç insanlar. Benim bunlarla ne işim olur ya? Ben zavallı, zavallı bir ekmeğinde şoför parçasıyım. Benim bir alakam yok. Ha istiyorsan da getir üfleyeyim. Vallahi getir üfleyeyim. Üfleyeyim, üfleyeyim ya.
Tekrar ediyorum, Almanya Büyükelçisi kaçırıldı. Tüm ekipler bulunduğu yerlerde derhal barikat kursun.
Fevzi abi. Almanya Büyükelçisi kaçırılmış abi. Hemen barikat kuruyoruz.
Ha, hadi, hadi gazla çabuk hadi.
Kolay gelsin ha.
Hadi çabuk çabuk çabuk.
Dikkat edin.
Sen de orayı şey yap. Sen de orayı organize.
Vallahi kim kaçırdıysa Allah razı olsun, hayatımızı kurtardı ha.
Aynen, aynen.
Ee, ne yapacağız şimdi?
Adamın ayılmasını bekleyeceğiz. Ne yapacağız?
Kimlik mi o?
Hmm.
Bakayım. Bu adamın adı başka.
Günter Einstein.
Ben bakayım bari.
La Einstein, bu Albert Einstein'ın torunu olmasın la.
Hmm. Was ist das? Was ist das?
Basmaz. Ne diyor la bu? Sen biliyorsun Almanca.
Was ist das diyor işte. Ya diyor hararet yaptı biraz diyor. Was ist das açın diyor.
Vasistası aç. O ne lan?
Ya dedem işte vasistas ya. Pencerenin dikine açılanı vasistas.
Zülfikar be. Ne olur saçmalama be. Ne olur ya. Saçmalama ya.
Çok merak ediyorum. Bu sağır duymaz uydurur Almancasını nereden öğrendin acaba?
Biz de genç olduk.
Hmm. Sen yetiştin tabii V H S kaset dönemine değil mi? Ya wunderbar, mach das, mach das.
Wunderbar.
İğrenç. İğrençsiniz rezil herifler.
Ne?
Arkadaşlar biz bittik yani, mahvolduk.
Ne oldu?
Alman Büyükelçisi kaçırılmıştı ya.
Ee?
Onu biz kaçırmışız.
Ne?